Güle sormuşlar, neden dikenlisin? Beni yalandan değil, gerçekten seven tutabilsin diye. Çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de. Kalp göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi eğer. Bir yolun varsa gidilecek, sona bırakma. Bir sözün varsa dilden yüreğe, hiç susma. Görmen gerekiyorsa birini, git yanına. Okşaman gereken bir yürek varsa esirgeme elini. Hayat çok zalim, an gelir, elini, gözünü, yolunu, yüreğini alır senden. O zaman istesen de dokunamaz, göremez, gidemez, söyleyemez olursun. İçin yanarken üşümek, yüreğin kan ağlarken gülmek, özleyip de sevdiğini görememek, işte aşk bu olsa gerek. Aşk herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koyamamaktır. Kimi güzelim der sevdiğine, kimi özelim. Ama sevgi ne güzellik ister ne de özellik. Sevgi sadece yürek ister. Öyle bir seveceksin ki yüreğinden kimse ayıramayacak. Ve öyle birini seveceksin ki seni gözleriyle bile aldatmayacak. Birine verilecek sevgin yoksa ona ümit dolu gözlerle bakma. Hani bazı şehirler vardır ya, saat ondan sonra kimsecikler olmaz. İşte senden sonrası, ondan sonrası. Acılara bakıp da küsme sevdalara, gavura kızıp da oruç bozulmaz. Sökat kafandan acabaları, kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Utanılacak bir şey değildir ağlamak, yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık, çalınan birinin kalbi ise eğer.